Merhaba, biliyorsunuz çok geziyoruz, çok tozuyoruz. Bugün yeni bir yer keşfetmiştik. Akşamı için orada yiyelim diye. Milas yolu üzerinde Uykuluk Vadisi
Normal in 5 Minuten.
Diye. Neyse işimiz bitti, bir yerde Adabükü'ndeydik. Sonra Uykuluk Vadisi'ne geldik. Uykuluk Vadisi'ne gelince de tam burada restoran vardı. Restoranda da yemek yiyecektik. Yani geç geldik, tam biraz bayağı geç oldu. Restoran sahibi kapatıyormuş restorantını. Ondan sonra çok güzel bir dağlık bir alan. Bir geldik, ne görelim gene. Bu film çekilen yere gelmişiz yanlışlıkla. Tesadüfe bak ya. Tesadüf. Tesadüf yani, bu film çekilen yere gelmişiz. Tesadüf gene İsmail abimizi gördük.